Volume Weighted Moving Average with Price indikatörü TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafiğe yerleştirildiğinde grafiğin altında bir osilatör penceresi görüntülenir. Volume Weighted Moving Average with Price indikatörü, piyasadaki yükseliş ve düşüş trendlerini tespit etmemizi sağlayan özel ve kullanışlı bir araçtır. Turuncu renkli çizgi fiyatı gösterirken yeşil veya kırmızı renkli çizgi ise osilatör olarak kullanılan Volume Weighted Moving Average with Price çizgisidir. Eğer fiyat osilatörü yukarı doğru keserse ve osilatörün rengi kırmızıdan yeşile dönerse bu yükseliş trendini gösterir. Eğer fiyat osilatörü aşağı doğru keserse ve osilatörün rengi yeşilden kırmızıya dönerse bu da düşüş trendini gösterir. Ayarlar bölümünde input kısmında bizim için bazı seçenekler sunulmuş. İlk bölümde indikatörün periyot ayarlarını seçebiliyoruz ve bu ayar varsayılan olarak 20 olarak belirlenmiş. Bir sonraki bölümde ise fiyatın nasıl hesaplanacağını belirleyebiliyoruz. Bu seçenekler arasında kapanış fiyatı, açılış fiyatı, en yüksek fiyat, en düşük fiyat ve diğer seçenekler burada yer alıyor. Bir sonraki bölümde ise hacim hesaplama türünü belirleyebiliyoruz. Burada gerçek hacim, real volume ve tik hacmi, tick volume olmak üzere iki seçenek bulunuyor. Eğer hacim ve veri erişiminiz varsa gerçek hacim seçeneğini kullanabilirsiniz. Ve son bölümde ise Shift kaydırma seçeneği yer alıyor. Bu seçenek sayesinde osilatörü sağa veya sola hareket ettirebiliyoruz. Burada ben periyodu 50 olarak, hesaplama türünü medyan olarak ve kaydırmayı da 5 olarak ayarlıyorum ve ardından onaylıyorum. Burada görüyoruz ki WMA, Weighted Moving Average, 5 mum ileriye doğru kaydırılmış. Ve osilatörün hesaplanma şekli bizim için değişti. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitiminin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.